Uzun ömrün anahtarı otofaji mi? Otofaji, hücrelerin kendi kendilerini yeme, temizleme sürecidir. Mühendislik bilimindeki gibi çöpten enerji üretimine benzetebiliriz. Vücut, işe yaramayan proteinleri de enerji üretiminde kullanır. İşe yarayan kısımlarını da ayırır ve bunları da daha sonra ham madde şeklinde kullanır. Metabolizma aç kalınca zararlı proteinlerin bozuk ve hasarlı organellerin yok edilmesi ve hücre içi patojenlerin ortadan kaldırır. İlk olarak çöpünü ve patojen bakterileri sindirerek temizliğe başlıyor. Böylece erken yaşlanmanın da önü tıkanıyor. Otofaji süresince belli bir süreklilik olmazsa Parkinson hastalıkları, diyabet, kanser, karaciğer yağlanması kaçınılmaz olur. Ama bu olayların gerçekleşmemesi için yeterli otofajiye ihtiyacımız var. Yetersiz otofaji yaşlanma sürecini de hızlandırır. Ayrıca birçok sağlık sorunun ortaya çıkmasına neden olur. Sağlık sorunu olanlar ilgili uzman hekimlere danışmalılar. Sağlıkla kalın.